Evet arkadaşlar. Yeni bir Eymenle Kinder Sürpriz Yumurta açımına hoş geldiniz. Açalım bakalım bugünkü sürpriz yumurtamızda ne var? Çok merak ediyoruz ama öncelikle tabii tadına bakmamız gerekiyor. Güzel mi?
Evet.
Aa, dikkat et, yerlere döküyorsun. Aç bakalım ne çıkacak içinden.
Asırdım.
Açılmıyor mu? Ben yardımcı olayım sana. Aç bakalım. Koy bakalım şöyle ortaya ne çıkacak içinden.
Araba çekti.
Ne çıktı?
Araba.
Araba mı? Hadi şimdi onu yapalım, tekrar gösterelim. Evet arkadaşlar, arabamızı yaptık. Bize bu kırmızı böyle cross arabası gibi, jip gibi bir araba çıktı. Yakından gösterir misin? Koy bakalım, masada da görelim. Evet, çok güzel bir araba gerçekten. Bir de çek bırak özelliği var değil mi? Çek bırak. Evet, masada olmuyor ama değil mi?
Evet.
Yerde yapmak gerekiyor. Çek bırak özelliği olan çok güzel bir araba çıktı. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.